Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Yalnız harbiden özlemişim ya buraları, sizi özlemişim. Bir süredir tatildeydim arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Yaklaşık ne zamandır? Pazartesi, salıdan beri diyelim. Tatildeydim. Sonunda geri döndüm. Hulk Hogan'ın maalesef biliyorsunuz ki çok hazırlıksız yakalandığımız vefatından çektiğim bir video var. Onun dışında hiç video falan çekmedim ekstradan. İzlediğiniz iki tane videoda daha önceden çektiğim videolarda. En azından bir şekilde bu boşluğumuzu kanalda götürdüğümüzü düşünüyorum. Ancak önceden söyleyeyim, gerçekten çok geçmiş olsun ki hala ara ara devam ediyor. Bursa'da biliyorsunuz ki ciddi bir yangın, hatta birkaç yerde var da Gürsu tarafında ciddi bir yangın var. Çok kişi arayıp sormuş. Yani sormuş diyorum çünkü gece yoldan geldiğim için çok uzun süre kalamadım, uyuyakalmışım. Çok kişi yazmış, işte onlara geri dönüş yaptım. Genel bir Twitter'dan da herkese teşekkür ederim. Yazdım, hani sormanız bile yeter. Ben yangın bölgesine 35-40 kilometre kadar uzaktayım. Haberiniz olsun yani, ama yine de hani gece falan külmül bayağı hani gelmiş bu taraflara da. Çok ciddi bir yangın. Umarım böyle şeyler artık yaşanmaz. Yaşanmasın yani ve havalarda ısındıkça maalesef çoğalıyor da bunlar. İnsanlarımız da birazcık hani bilinçli yapan yavşaklar tamam ayrı ama onun dışında da bilinçsiz çok insanımız var. Yani doğaya saldığınız en ufak bir şey, bir cam parçası bile, hani işte şişe atıyorsunuz mesela, oradan bile yangın çıkıp bütün ormanı yok ediyor yani. O yüzden lütfen herkes bilinçli olsun arkadaşlar. Ormanlarımız yani anladın mı? Gidiyor yani, yanıyor yani. İnsanlar evlere sıçrıyor. Çok kötü şeyler yani. Evet, daha iyi keşke girseydik hani bu videoya. Çünkü geri dönüş videom oluyor benim haftalık gündem sohbet. Artık konumuza geri dönelim. Arkadaşlar çok soru soruyor işte abi nasıl geçti tatil falan diye. Bunları canlı yayında ben anlatma. Hani canlı yayında sohbet ederiz. Bu akşam zaten pazar günü, tam saatini bilmiyorum. Siz hazır olun. Duyururum zaten. Bu akşam bir geri dönüş yayını yapalım. Zaten yarından itibaren de rutin ya komple SummerSlam maratonumuza giriyoruz arkadaşlar. Gece yayınları, işte tahmin videoları, bir sürü şeyler, SummerSlam değerlendirmesi, her şeyine gireceğiz. Çok dolu dolu bir haftaya gireceğiz yarından itibaren. Bana bugün pazartesi gibi geliyor ya. <laughs> Bütün tatil bitti, geri geldim falan ya, böyle şey gibi sanki. Benim genelde hani çünkü çalışıyorum, sonra pazartesi günleri izin yapıyorum. Şu an sanki izinliymişim bir günlük falan gibi geliyor bana. Daha var bir süre daha iznim. Evet arkadaşlar, hadi geçelim haftalık gündem sohbette. Bir hafta içinde ki ben çok bakmadım bile. Yani şunu da söyleyeyim. SmackDown'la Raw'a böyle göz ucuyla YouTube'daki şeyleri, klipleri falan izledim. En azından ana şeyleri öğrenmiş olduk. Bu arada Roman'la Jane segmenti, o işte Jane sonradan gelip yardıma geldiği segment falan kaç, 4,5 milyon falan izlenmiş galiba. Yani abi ne olursa olsun Roman falan evet. Yani izletiyor kendini. Keşke daha önemli şeyler için olabilseydi bunlar ama yapacak bir şey yok. SummerSlam'e de bayağı maç duyuruldu. Hatta dün daha ona da geliriz şimdi birazdan. Haftalık gündem sohbetin içinde haberler de var çünkü.
Çok haber almadım arkadaşlar. Çünkü çok dolu dolu bir hafta geçtiğini düşünmüyorum. Daha çok çünkü Hogan'ın vefatı çok etkiledi yani. Hadi gelin biz başlayalım. Şimdi öncelikle geçen şeye döneceğiz. Pazara döneceğiz geçen haftaya. Slammiversary'de biliyorsunuz ki çok büyük bir şey oldu. Jeff Hardy ile Bully Ray, işte Bubba Ray, Jeff Hardy, Matt Hardy ile Hardy'lerle beraber işte karşı böyle bir söz verildi. Ekim ayında arkadaşlar Bound for Glory var. Ekim ayındaki Bound for Glory'de Jeff Hardy, Matt Hardy, Dudley Boyz yani Hardy'lerle Team 3D karşı karşıya gelecek. Ekim'in de 12'si bu arada benim doğum günüm. Yani tam böyle öyle bir gün ki bu arada. Yani Ekim'de şey var. 11 Ekim. Arada bir boşluk falan var böyle işte. Bir SmackDown var şeyde. Siz söyleyin. Avustralya'da. Sonra Crown Jewel var. Tam o arada bir boşluk vardı 12 Ekim. O gece yanlış hatırlamıyorsam bu olacak. Slammiversary olacak. Bir gün sonrasında şey var. Ya şöyle bir 4 gün söyleyeyim size. SmackDown erken saatte Avustralya'da ama çok erken saatte. Saat 2'de yani. Öğle 2'de. Onu söyleyeyim. Gece 2 falan değil yani. <laughs> Öğle 2'de. SmackDown var. Hemen sonrasında cumartesiyi pazara bağlayan gece de değil yani cumartesi günü. Bak şöyle söyleyeyim. Cuma günü SmackDown var. Cumartesi günü 11 Ekim oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir kere daha bir bakayım da şimdi tarihleri karıştırmayayım. Doğum günüm 12 Ekim'de. Evet, 11 Ekim cumartesi. Cumartesi günü Crown Jewel var. Pazar günü gece olacak tabii bu doğal olarak. Orada olduğuna göre. Bound for Glory var. Orada işte Hardy'lerle Dudley'leri falan izler. Canlı yayını yapamam büyük ihtimal. Gerçi aslında yapılmayacak gibi de değil ki. Ama yok, yapılmaz ya, zor. Ertesi gün de pazartesi yapılır gibi ya. Pazartesi de Raw var yine erken saat. Onda da canlı yayında olacağım. 4 gün üst üste yayın. Ağır olabilir, zor olabilir ama ya muhtemelen yapmam. <laughs> Ama şeyi izleriz yani. Sonraki gün direkt izleriz TNA'deki maç bu maçın oldu. Yani anlayacağınız arkadaşlar tüm zamanların en büyük tag teamlerinden ikisi. Hardy Boyz, Dudley Boyz, Hardys, Team 3D karşı karşıya gelecekler Bound for Glory'de. Bu herhalde güreşin tarihi açısından en önemli karşılaşmalardan bir tanesi olacak. Son bir defa karşı karşıya gelecekler belki de. Evet, devam edelim. Şimdi bir de Slammiversary demişken orada hani NXT ile zaten hani ortak şeyler falan. Jacy Jayne TNA Knockouts kemerini falan da aldı. Bütün NXT güreşçileri TNA kemerlerin hepsini alsınlar o zaman yani. Ya bu mesela şöyle bir hikaye evrilecekse yarın öbür gün. Oğlum bu ne ya, bir dakika bak bu WWE NXT'den gelenler bizim kemerleri falan aldılar. Bilmem ne oluyor. Biz bunlara bir baş kaldıralım gibi bir şey hikaye işlenirse eğer benim hoşuma gider. Ya hatta bir şey diyeyim mi size?
Bak, çok samimi olayım, şimdi soruyorum size. War Games, işte Survivor Series. Survivor Series eğer eski konseptinde olsaydı istemez miydiniz mesela böyle bir maç? War Games'i saymıyorum. War Games bana onu hissettirmiyor. Eski konseptinde olan bir Survivor Series tam böyle 5'e 5 maçlar falan olacak ve bunlardan hani en az 2 tane falan oluyor yani. 2 tane 3 tane falan böyle. Bir tanesi de NXT ile TNA'nin kapışması olsaydı mesela istemez miydiniz? Harika olmaz mıydı böyle bir şey? Vallahi isterdim ama yani keşke yapsalar böyle şeyleri. Devam. Roman Reigns Coin Wild Post Show Celebration. Evet. <laughs> Roman Reigns o yani şey Raw'ı kapattıktan sonra Jey Uso'yla yeetlemişler böyle arkadaşlar. Gördüm ben de o videoyu. Siz zaten çoktan yalayıp yutmuşsunuzdur. Ben bahsetmediğim için tatildeyken bahsetmek istiyorum şu an. Yeetlemişler. İnsanlar demiş yazıklar olsun bilmem ne falan. Abi show bittikten sonra ne yapıyorsa yapsın. Yapıyorlar yani, artık yapacak bir şey yok. Ve Yeet ya şu an bana Yeet o kadar itici gelmiyor. Nedeni de Jey Uso'nun artık işte o main event Jey Uso tepelerde işte ana kemer sahibi, ana kemer civarında takılan Jey Uso'dan bir tık daha altta olması ve Roman'la beraber bir şey yapıyor olması bence güzel. Ha, gönül isterdi ki bambaşka şeyler yapsınlar. Roman Reigns gitsin Seth Rollins'le kapışsın. Seth Rollins'in sakatlık durumundan dolayı hala benim kafamda soru işaretleri var bu konuda, onu da söyleyeyim. Bron Breakker ya beklediğim maç gerçekleşti aslına bakarsanız. Roman Reigns, Jey Uso, Bron Breakker, Bronson Reed'e karşı olacaklar. Bu maç önemli bir maç aslına bakarsanız her ne olursa olsun. Çünkü yani Jey Uso şu an sevdiğim yerde, tamam mı? Roman'ın etrafında, Roman'ın yanında, Roman'la beraber bir şeyde. Tamam, bunun dışında işte Jey Uso farklı şeyler yaptığı zaman maalesef beni çok yakalayamıyor. O yüzden ben bu yeetlemeye de çok şey yapmayacağım. Ama Roman Reigns demiş ki kesinlikle AI bu ya, gerçek değil falan demiş. Ya makara yapmış. Okey. Ya umarım SummerSlam daha böyle şey olur yani. Makaradan ziyade ciddi bir SummerSlam izleriz yani. Devam. Bu neydi? CM Punk Triple H. Bundan ben bahsettim geçenlerde ya. İşte geri döneceği yönünde falan. Aynen. Buna çok değinmeyeyim. Ben geçen hafta bundan bahsetmiştim. İzne çıkmadan önce. Ya genel konu bu çünkü. Hani bir şekilde geri döneceği, Triple H'le Vince McMahon'le CM Punk'ın konuştuğu 2018'de geri döneceği yönünde falan. Yani Raw Comeback'inden önce de bir şeyler yaşanmış. Ona da bir bakalım. Raw script took away. Triple H scriptini mi almış? Aa, I was around a piece of paper. Elimde script şey vardı diyor. Whatever I was supposed to say. Ne diyeceğim. Hani neyse o vardı diyor. Triple H comes up and goes, What are you going to do? Freaking everybody out. <laughs> Bak.
He grabbed, dur şu an bunu görmedim ben de o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Kesmiyorum da hatta burayı. Eline kağıdı diyor. Kağıdı aldı diyor. Crumbled diyor. Threw. Buruşturmuş kağıdı fırlatmış. Ne diyeceksen falan diyor. Sen CM Punk'sın diyor. Git oraya insanların karşısına çık. Konuş ne istiyorsan de demiş. Çok güzel bir şey abi bu. Bak Raw, bu haberleri karıştırdım bu arada. Raw geri dönüşünde işte hani geri döndükten sonra Raw'da konuşacak falan ya böyle. İşte ne diyeceği falan yazıyormuş kağıtta. <laughs> Triple H almış şey yırtmış onu atmış tamam mı? Sen CM Punk'sın. Çık ne istiyorsan de falan demiş böyle güzel. Tatlı bir şey bu. Bu adamların eskiden birbirlerine <laughs> çok fazla sevmedikleri ama şu an çoğu şeyi atlattığı da güzel bir şey yani. Evet, 76 yaşında Ozzy Osbourne bir müzik efsanesi, heavy metal ikonu Ozzy Osbourne ki ben her ne kadar hani çok dinlemesem ama tabii eski şarkılarını falan çok nadiren de olsa açıp dinlemişliğim var işte Black Sabbath falan. Ama yani benim için çok hani bendeki yeri çok büyük olan biri değil. WWE Hall of Famer aynı zamanda kendisi. Aynen DX'le falan şu yaptıkları bir şeyler. Ya birazcık zaten ünlüler böyle bulununca WWE'de onları da Hall of Fame yapmaları benim için kötü. Bazı insanlar şey diyor ya bu ne alaka işte Snoop Dogg ne alaka falan da Snoop Dogg kaç kere göründü mesela. Yani ben bu şeylere çok negatif bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü hani ünlülerdir, onları da onurlandırmak bence hem kendi şirketin marka değeri açısından da Ozzy Osbourne gibi bir Hall of Fame yapmak önemlidir bence şimdi. O yüzden üst üste çok iki büyük adam gitti yani ya. Vallahi. Evet. Drew McIntyre, Travis Scott. Travis Scott'ı bayağı bir eleştirmiş WrestleMania'da yaptığından dolayı falan. Ya Travis Scott'ta şöyle bir şey var. Şimdi dönemin en büyük rapperlarından bir tanesi Travis Scott ve demin dediğim gibi hani şirketin değeri açısından şimdi bak diyeceksiniz WWE abi çok büyük falan. Evet de siz büyük şirket olarak top seviye isimlerle ortaklık yaparsanız bunlar sizi artırır abi. Sizin değerinizi de artırır. Size gelecek ilgiyi de artırır. Ben o yüzden Travis Scott'ın bir şekilde buralarda kullanılmasını pozitif karşılıyorum. Açık söyleyeyim. Yani seversin sevmezsin ayrı. Yaptığı şey yani çok da bir şey yapmadı aslında. Cody Rhodes'un kulağını patlatıyordu. <laughs> Onu da söyleyeyim. Sonrasında işte WrestleMania 41 main eventinde yani Rock olması daha iyiydi tabii ki. Ben de onu isterdim ama olmadı. Her ne olursa olsun. Travis Scott bir de şarkısında o şey kendi şey varmış ya bir ekibi. Travis Scott'ın prodüktörlüğünü yaptığı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış bilgi de vermeyeyim de. Yani bir Galatasaraylı olarak şarkısında Galatasaray'ın da isminin geçmesi. Travis Scott'ın da olduğu şarkı. Travis Scott'ın değil de ekibin yani bir feat, bir düet galiba. Yanlış hatırlamıyorsam şu an çünkü unuttum. Oradan geçmesi falan. Bende de şeyini artırıyor. Zaten Travis Scott'ın da şarkılarını severim, dinleriz yani. Burada Fiend'le kaç kere koptuk yani. Ben çok pozitif, ben negatif karşılamıyorum öyle söyleyeyim. Yani böyle büyük isimlerin görünmesi iyi şeyler yaparlarsa evet. Bak bu çok iyi bir şeydi. Şu an şu gördüğünüz görsel çok iyi bir görsel.
Bu adam heel olmuş. Elimination Chamber. Abi inanılmaz bir şeydi ya. John Cena'nın heel turn'ünü hani şey olur ya böyle canlı tanık olduğun WWE'de bir anı hani nasıl böyle sıfırdan tekrar yaşamayı istersin. Kesinlikle böyle ilk 2-3 alacağım anlardan bir tanesi net budur ya. Hani zorlasam bire <laughs> falan bilmiyorum da. Hani düşünsenize şuna verdiğim tepki meme oldu. Hala bak bugün bile geldi bana şey. Alakası alakası şeyleri futbol tayfa yine hayalim gerçekleşiyor atıyor. Benim çok hoşuma gidiyor ya. Düşünün yani abi çok çok büyük andı ya. Travis Scott da orada olması bence güzel yani, pozitif. Evet, WWE 2K25'in arkadaşlar geçen hafta yeni DLC pack'i resmen çıktı işte Penta falan. Dün ben de işte eve geldim, bir Xbox'ı açayım dedim bir güncelleme varsa diye. Bunu güncelledi demek ki şey o zaman bunun güncellemesini aldı, tamam. Çünkü ben tam tarihini bilmiyordum. Jordynne Grace, Penta, Bull Nakano. Abi New Jack falan var ya. Yani New Jack aslında oynanabilir. Bak bu var. Prime şişesi. Okey ya. Yani çok iyi bir paket bir değil ama Penta için çok önemli ya bence. Penta'nın olması artık hani oyunda custom Penta kullanmayız yani. Devam. Heh, aranızda var. Çok merak ediyorum şu an. Aranızda gerçekten vardır ya. Ben oyun oynayan demeyeyim de şöyle diyeyim. Nintendo Switch kullananlar var mı? Yazar mısınız arkadaşlar? Harbiden Nintendo Switch kullananlar yazsın. Çünkü Türkiye'de herhalde en çok PlayStation doğal olarak. Hani konsol olarak bakarsan PlayStation 1 numara, her zaman öyleydi. 2 Xbox'tır. 3 Nintendo'dur zaten ama ben Xbox kullanıcısıyım. Ben mesela yarın öbür gün bir şey çıksa da hani yeni yeni neslin de yenisi çıkar falan böyle PlayStation 6, işte Xbox Series X değil de ne Z falan çıkar, bir şeyler çıkarsa ben muhtemelen hala Xbox'tan devam ederim. Çünkü ben uzun süredir Xbox kullanıcısıyım ve memnunum ya. Vallahi memnunum. <laughs> Bana daha çok hitap eden Xbox yani. Yani şey Nintendo Switch'e 8 yıl sonra mı aradan sonra mı ne geçtiğim için haber geride dönemeyeceğim. Çıkmış. Tekrardan WWE oyunları haberiniz olsun. MJF wants to face Goldberg. Evet. Goldberg'ün WWE'de bıraktı ama AEW'da bir kere maça çıkacağı yönünde falan haberler çıkmaya başladı bu arada ilginç bir şekilde. Bunları göz ucuyla da gördüm ben. MJF'de işte Goldberg'de AEW'de mücadele etmek istediğini söyledi. Ama bu arada MJF'i de takdir edeyim. Geçenlerde bu şey, şimdi tatildeyken ben uzun süredir film izleyen biri değilim arkadaşlar. Açtım bir Netflix'ten bir şey izledim. Karşıma laps şey çıktı. Bugün çıktı diye. Happy Gilmore çıktı. Happy Gilmore 2 işte. Becky Lynch'in olduğu, MJF'in olduğu falan şey. Bu arada kimler kimler var da. Hadi spoiler olmasın izlemek isteyenler. Yani hiç bilmeyenler varsa Happy Gilmore filmini ben izlemiştim daha önce. İşte hokeyci sonra golfe bir ağırlık veriyor. İnanılmaz bir golfçü oluyor böyle. Hani Tiger Woods'u falan geçiyor öyle söyleyeyim.
Öyle bir karakter. Çok komedi filmidir bu arada. Bunun ikinci filmi ben beğendim. Çok eğlendim. Tam böyle Amerikan eğlen. Oturup böyle o iki saatte keyif alacağım filmlerden bir tanesi. MJF'i görmek de başrolün şeylerinden bir tanesi, çocuklarından bir tanesi olarak güzeldi. Filmin ilerleyen süreçlerinde böyle asıl mücadelede Becky Lynch'i görmek falan da yani çok aşırı yer almasalar da bence çok keyifliydi yani onları da. Ya bizim çocuklar ya bunlar, güreşçiler ya çünkü o yüzden böyle. Hoşuma gitti. MJF'de Goldberg'ü bir de AEW'da embarrassed böyle onu yok etmek işte rezil etmek istiyorum falan demiş. O da güzel yani ilginç ama bu da işte bu. Tam bunu diyecektim <laughs> asıl soru ama bu. AEW seyircileri mesela sorsan şu an sorayım yani AEW daha çok seven ya da aktif AEW izleyiciler şey demeyelim ki yani AEW fanı, WWE fanı. Ben böyle şirket fanı olunmasını hiç sevmiyorum ya. Bu bana çok garip geliyor yani. Şimdi ben WWE ağırlıklı içerik ürettiğim için insanlar beni şirketin fanı falan zannediyor. Şirket fanı bu benim hani WWE seviyorum. Ama gidip böyle AEW'ye karşı takım tutar gibi ya da ne bileyim işte TNA'ye karşı hiçbir zaman böyle bir şey olmadı ki. Yani öyle bir şey olsa ilk başta WCW'cuyduk o zaman. <laughs> Yani çok ilginç. AEW hayranı mesela. AEW aktif takip edenlere sorayım. Gerçekten Goldberg'i ister misiniz? Bence çoğu kişi istemez yani. Hani 100 kişi varsa 99'u istemez. Ya da isterler şey için gelsin bir de burada rezil edelim <laughs> falan. O da olabilir yani. Ve maalesef arkadaşlar biliyorsunuz ki Hulk Hogan seversin sevmezsin. Hakkında çok da konuşuruz. Bu akşam canlı yayına gelin. Bu akşam bir geri dönüş canlı yayın yapalım. Çünkü bir haftadır neredeyse canlı yayın yapmıyoruz. Gelin YouTube'da olur canlı yayın, onu da söyleyeyim. Orada bol bol konuşuruz ya. Hogan'la ilgili de konuşuruz. Yani farklı hisler. Yani çok önemli bir figür. Yani şöyle nasıl anlatayım size. Çok sevdiğiniz bir ünlü vardır. Tam eskiden şarkılarıyla büyüdünüz falan ama yaş ilerledikçe bakarsınız ki böyle işte hani karakterin aslında hani pis de diyebileceğiniz şeyler olduğunu falan böyle. Mesela eski bir sürü böyle Türk ünlü de falan vardır o yani. Hep işte film yıldızları bir şeyler. Sonra bakarsınız ki böyle yapmış işte ailesinden birine şunu yapmış falan filan. İşte odur budur. Mesela Hulk Hogan'a bakıyorum. Etrafa zararı olan biri mi? Aslında hani şirket yönden bakarsan evet. Bu arada <laughs> açık açık söyleyeyim. Yani şimdi zarardan kastım gidip bir terörist falan değil sonuçta. Ama şirkette mesela yaptığı kendi egoları, bir sürü kişinin ayağını kaydırması falan bunlar evet yaşandı ama Hulk Hogan çok büyük adam. Yani abi nasıl anlatabilirim ki? Yani en bence herkesin anlayabileceği örneği verdik yani bu işin mesela basketbola Michael Jordan abi. Yani bütün dünyaya globale bu işi sevdiren, bu işi daha da çok tanıtan. Şimdi elbette ki güreş vardı. Bazı arkadaşlar dedi bana hani güreş vardı, Hogan ne alaka global.
Kesinlikle yanılıyorsunuz bu arada. Güreş vardı da mesela sen Türkiye'de biliyor muydun? Hadi 1970'lerde. Biliyor muydun mesela? Türkiye'de duymuşsundur pankreas güreşi. Yani illa çıkmıştır şeyde. İşte gazetelerin bir küçücük bir köşesinde bir yerde falan çıkmıştır. Ama abi bu adam 80'lerde özellikle Rocky filmiyle beraber bir bir yayıldı. Bir yayıldı. Benim rahmetli dedem bile 85 yaşında falan sarı dev olarak falan Hulk Hogan'ı biliyorsa bu adam biridir yani, anladın mı? Yani bu Türkiye'den biliyorsa bunu yani. Çok önemli. Bütün dünya üzerinde tanınan. Yani bu herhalde bence çok doğru bir söylem olacak. Dünyanın en tanınan Amerikan güreşçisi. Yani Amerikan güreşi deyince globalde söyleyeyim dedim. Türklerin anlayacağı şekilde. Yani Hulk Hogan'dan daha çok tanınan işte bir jenerasyon, evet Rey Mysterio falan tam da onun büyükleri tanımaz Rey Mysterio'yu. İzlemeyenler. Ama Hulk Hogan herkes tarafından tanınan inanılmaz bir şey adam ya. O yüzden daha artık onunla ilgili de çok konuşuruz. Ne diyeyim, toprağı bol olsun diyelim. Ama sıkıntılıydı son dönemleri. Biraz yine ameliyat, sırt bel ameliyatı bir şeyleri falan vardı. Ondan sonra zaten toparlayamadı da yani. Üzücü. Ve son bahsedeceğim şey, bununla ilgili video da yapacağım. Çünkü SummerSlam böyle takır takır görseller falan da geldi. Bu hafta tam da ben yokum ya, bütün maçlar da duyuruldu çıktı falan ki ya bekleniyordu yani çoğu. SummerSlam'in maç kardını böyle bir değerlendireceğim. Maçı ne kadar heyecanlı bekliyorum, onları falan ayrı bir video yapmak istiyorum. Tahmin videolarını birinci ve ikinci gece olarak iki ayrı video yapacağım. Onları falan da hani bekleyeyim. Bu hafta dolu doluyuz zaten. Bak ağzım sulandı. Özlemişim yani, anladın mı güreş konuşmayı? Bu heyecan çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Siz de destekliyorsunuz beni. SmackDown'da bütün tag team'ler birbirine girişince artık o beklediğimiz şey var ya. Oğlum bu kadar tag team var, artık bir maç yapın ne olur falan diye böyle çoklu. Ve en sonunda geldi ve SummerSlam'e yakışır bir maçtır bence. Tüm takımlar arkadaşlar TLC maç yapacaklar oradaki SmackDown'daki. Ya abi bu güzel. Bu güzel bir şey. Bunu ben çok pozitif karşılıyorum. Bu güzel. Bununla ilgili de konuşuruz zaten. Bu da son gündem maddemde arkadaşlar. Haftalık gündem sohbetle beraber tekrardan içeriklere aktif şekilde geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu akşam canlı yayın hepinizi beklerim. Konuşuruz, sohbet ederiz birazcık. Valla keyifli ya. Keyifli. Bu hem yıllık iznimi de beraber güzel değerlendiririz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.